Ve rahmetullah. Kıymetli dostlar, yeni bir kitap ve dergi notları buluşmamızda beraberiz. Hepinizi Yüce Allah'ın selamlıyorum. İlk paylaşım İbn Miskeveyh'e ait. İlk paylaşım İbn Miskeveyh'e ait. Biliyorsunuz İbn Miskeveyh ahlakçı bir filozoftur kendisi. İbn Miskeveyh'e ait Tehzibül Ahlak'ta. Tehzibül Ahlak onun çok önemli bir eseridir. Tehzibül Ahlak'ta insanın fıtratına uygun bir şekilde hareket ettiği müddetçe iyi ve mutlu olacağını vurgular. Bu çok önemli bir tespittir kıymetli dostlar. Demek ki İbn Miskeveyh kişinin fıtratına uygun bir şekilde hareket ettiği müddetçe iyi ve mutlu olacağını vurgular. Şu halde fıtrata aykırı bir şekilde bir yaşantı sergilersek mutlu olmamız mümkün değildir. Tabii ahlaken fıtratımıza uygun bir şekilde davrandığımızda ancak mutlu olabiliriz, mutluluğu, saadeti yakalayabiliriz. Hem dünyada hem ahirette mutlu olmak için mutlaka ve mutlaka Cenab-ı Hakk'ın bizi yaratmış olduğu fıtrat üzere o çizgide bir hayat sürmemiz lazım. Buna aykırı, ters davrandığımızda İbn Miskeveyh'in de belirtmiş olduğu gibi Tehzibül Ahlak adlı eserinde altını çizerek vurgulamış olduğu gibi mutlu olmamız mümkün değildir. Mutlu olmamızın yolu fıtrata uygun bir hayat sürmekle ancak mutlu olabiliriz, mutluluğu yakalayabiliriz. İbn Miskeveyh'in tabii ki kendi branşında yapmış olduğu bu tespite büyük önem atfetmeliyiz. Bugün de kurtuluşumuz, mutlu olmamız, saadete erişebilmemiz, Cenab-ı Hakk'ın bizi yaratmış olduğu fıtrat üzere o fıtratı, tertemiz fıtratı koruyabilmek. Tabii ki Çok önemli. Ancak bizden bir melek olmamız, günahsız bir sabi olmamız istenmiyor. Yani günahsız bir sabi tabii ki elbette var, çok dünyada. Ancak onlar sabi olarak kalmamakta, birer yetişkin olmakta, nefis sahibi, arzu sahibi olmakta ileriki dönemlerde ve günaha, kire, pasa bulaşabilmekte, suç işleyebilmekteler. Dolayısıyla asli tabiatlarını hıfzı muhafaza etmeleri söz konusu olmamakta. Birer yetişkin olduklarında elbette ki onlar da suça, hataya, yanlışa bulaşabilmektedirler. Şu halde bizden bir melek ya da bir sabi olmamız, günahsız bir melek, bir sabi olmamız beklenmemekte. Zaten Cenab-ı Hak da Kerim kitabımızda buna işaretle tabii ki kendini kınayan, suç işleyip peşinden tövbe eden, pişman olan, kendini kınayan nefse yemin ediyor. Nefsi levvame deniyor biliyorsunuz. Nefsi levvame kendini kınayan nefis demektir. Ve Cenab-ı Hak katında, nezdinde değerlidir. Neden değerlidir? Kendini kınadığı için, kendini tenkit ettiği için değerlidir. Yani tövbe ettiğinden dolayı, hakka, hakikata rücu ettiğinden dolayı, pişmanlık getirdiğinden dolayı kıymet arz etmektedir. Nefsi levvame mertebesi. Evet, <clears throat> İbn Miskeveyh'in bu tespiti çok yerinde ve doğru kıymetli kardeşler. Bir diğer din öğretimi dergisinden almış olduğumuz, tutmuş olduğumuz bir nota bakalım kıymetli kardeşler. İbn Miskeveyh ahlak filozofu, müverrih, müverrih tarihçi demek ve tabiptir. Bakınız üç büyük vazifeyi kendi nefsinde toplamış bir tarihi şahsiyetten bahsediyoruz. Hem ahlak filozofu, hem tarihçi, müverrih, hem de doktor, hekim, tabiptir kendisi. İbn Miskeveyh'in Tecarübül Ümem, Tecarübül Ümem diye bir kitabı var. Tabi tecarüp biliyorsunuz tecrübeler demek. Ümem de milletler demek. Tabi mana verdiğimizde milletlerin tecrübeleri, milletlerin tecrübeleri diye bir kitabı var. Evet, İbn Miskeveyh'in Tecaribül Ümemi dünya tarihi mahiyetindedir. Dünya tarihi mahiyetinde. Büyük bir ansiklopedi.
Cavidani Hirat ki aklı ezeli anlamına gelir, sonsuz akıl, ezeli akıl anlamına gelir. Cavidani Hirat, Farsça bir tabir. Tabi onu da Farsça olarak kaleme almıştır. İbn Miskeveyh bu eserini Farsça olarak kaleme almıştır. Cavidani Hirat, Aklı Ezeli adlı eseri Grek, Pers ve Arap hikmetleri koleksiyonu mahiyetindedir. Üç milletin entelektüel hayatını orada özetlemiştir. Yani Grek dediğimiz Yunan felsefesini, Pers dediğimiz İran felsefesini ve Arap hikmetleri, Arapların da biliyorsunuz Kindi ile başlayan tercüme faaliyetleri, Beytül Hikme etkinlikleri söz konusu. Olduğu gibi <clears throat> Greklerin, Perslerin, Hintlilerin felsefi anlayışlarını tercüme faaliyetleriyle Arapçaya kazandırmışlardır. Dolayısıyla Cavidani Hirat adlı aklı ezeli manasına gelen Arapça karşılığı eserde İbn Miskeveyh neyi başarmıştır kıymetli takipçiler? Grek, Pers ve Arap hikmetlerini bir koleksiyon şeklinde sunabilmiştir. Onun ahlaka dair telif ettiği en meşhur eseri ise Tehzibül Ahlak'tır. Tehzibül Ahlak adlı eseri İbn Miskeveyh'in ahlaka dair yazmış olduğu en baş yapıtıdır, şaheseridir bu eser. Bu notumuzu kıymetli takipçiler Din Öğretimi dergisinden almışız. Yani beğenmişiz bu notu ve bu notu almışız kıymetli takipçiler. Yine Din Öğretimi dergisinden bir not daha sizlerle paylaşmak istiyorum kıymetli kardeşler. Tabii öğrenciler, okullar açıldı. Öğrenciler arasında bazı istenmedik hadiseler, olaylar olabilmekte. Bunlardan bir tanesi de sınıfta, sınıf ortamında bazı öğrencilerin yek diğeriyle ne yapması? Alay etmesi, alaycılık. Bakalım alaycılık hakkında Din Öğretimi dergisinin tespiti nedir? Alaycılık bazı öğrencilerin kendilerine olan güvenlerinin kaybolmasına ve korku duygusunun gelişmesine sebep olabilmektedir. Bu çok önemli. Yani biz yanı başımızda oturan veya yakınımızda oturan, aynı sınıfı paylaştığımız kıymetli öğrenciler, sizlere hitap ediyorum. Belki videomuza denk gelirsiniz. Aman sakın ola ki ilkokul olsun, ortaokul olsun, lise olsun, daha ileride üniversite sıraları olsun. Kıymetli öğrenciler, Kesinlikle arkadaşımızla alay etmeyelim. Bakınız, alay etmek, alaycılık çok büyük psikolojik sorunlar yaratabilmektedir. Alaycılık bazı öğrencilerin kendilerine olan güvenlerinin kaybolmasına, bakınız güven kaybına yol açıyor. Yazıktır, günahtır. Gerçekten arkadaşımıza bu kötülüğü yapmayalım. Kesinlikle sınıf ortamında veya başka bir sınıfta olabilir. Aynı okulu efendim paylaşabiliriz. Aynı sınıfı paylaşmıyorsak da aynı okuldaki başka sınıflardaki ya da kendi sınıfımızdaki arkadaşlarla, arkadaşlarımızla kesinlikle alay etmeyelim. Zaten alaycılık ahlaken de düşük bir vasıftır. Kesinlikle normal hayatta da, okul dışında da alaycılık iyi değildir. <clears throat> Bir insanın komşusuyla, iş arkadaşıyla, meslektaşıyla alay etmesi son derece kötü bir ahlaki durumdur. Okulda ise öğrencilerin birbiriyle alay etmesi onların güvenlerinin kaybolmasına ve korku duygusunun gelişmesine sebep olabilmektedir. Şimdi buradan hareketle anne babalara da seslenmek istiyorum. Kesinlikle okul öncesi çocuklarımızla alay etmeyelim. Yani hiçbir evladımızı alaya almayalım. Onlarla alay etmeyelim. Onların tutum ve davranışlarını hor görüp yaptıklarından dolayı, söylediklerinden dolayı kendilerini alaya almayalım. Eğer öyle yaparsak güvenleri kaybolur ve kendilerinde korku duygusu gelişir. Bu gelip kalbe yerleştiği zaman, zihne, fikre, ruha yerleştiği zaman artık onun şahsiyeti haline gelir. Karakteri haline gelir ve kolay kolay tedavisi de mümkün değildir. Kolay kolay, yani biz bunları yaptığımızda kıymetli takipçiler, anne babalar, öğretmenler, arkadaşlar, biz bunları birbirimize yaptığımızda, birbirimizi alaya aldığımızda, hafife aldığımızda, tiye aldığımızda, dalga geçtiğimizde bakınız iki şey meydana geliyor. Bir, <clears throat> alay ettiğimiz kişilerin bir defa güvenleri kayboluyor. İkincisi, belki daha tehlikelisi, kendilerinde bir korku duygusu meydana geliyor. İleride bu kişilerin bu iki önemli hasleti kendilerinden kazıyıp atmaları mümkün olmamaktadır. Çok zorlanacaklardır. Ondan dolayı biz bu kötülüğü arkadaşlarımıza yapmayalım. Alaycılık çok kötü bir şeydir ve Kerim kitabımızın yasaklamış olduğu düşük <clears throat> ahlak örneklerinden birisidir.
Evet, Hazreti Ali Kerremallahu Veçhe'nin bir sözünü şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum kıymetli takipçiler. Sakladığın sır senin esirindir ama açığa vurursan sen onun esiri olursun. Çünkü insanlar bazen ne yaparlar? Sizi dinlerler ama tuzak kurmak için dinlerler. İleride aleyhinize bir kanıt oluştursun diye sizi dinlerler. Dost oldukları için, arkadaş oldukları için dinlemezler. Sizin için yanınıza gelip ileride başınıza bela olmak adına güler yüz gösterip sizin bazı gizli sırlarınıza vakıf olduktan sonra onları not ederler ve ileride karşınıza çıkartırlar, size tuzak hazırlarlar. Binbir pişman olursunuz. İki kişinin bildiği bir şey sır değildir. Sana bir şey söyleyeceğim ama kimseye sakın ola ki söyleme cümlesiyle başlayan cümle çok tehlikeli bir cümledir ve şundan emin olabilirsin ki tembihin boşa gidecektir. O da başkasına aynı sözü aktarırken, senin sırrını aktarırken sana bir şey diyeceğim ama kimseye söyleme sakın diyerek o senin sırrını ifşa edecektir maalesef ki. Ve bu böyle devam edecek, sürgit devam edecek. Ondan dolayı <clears throat> Hazreti Ali'nin nasihatına kerremallahu veçhe kulak verelim. Sakladığın sır senin esirindir. Evet, söylemediğim müddetçe o benim esirimdir. Zindanımda mahpustur. Ama onu açığa vurduğum andan itibaren artık ben o sırrın esiri olurum. Her an o sır bir köşede açıklanabilir. Hem de hiç duymasını istemediğiniz kişilere ifşa edilebilir ve siz artık o kişinin ve sırrınızı aktardığınız sırrınızın esiri durumuna gelirsiniz. Yalvar yakar aman kimseye söyleme endişesiyle, korkusuyla yaşarsınız. Evet, Pascal'ın sözüyle devam edelim. Bu kuduz aşısını bulan kişi malum. Pascal önemli bir alimdir. Ne diyor bakalım? İnsanlar ancak düşünmeye zorlandıkları zaman öğrenirler. Evet, bu da ilk öğretimin zorunlu olmasının mantığını bize açıklayan bir söz doğrusu. Zorlama olmadan, teşvik olmadan insanoğlu, tabii hepsini kastetmiyoruz, geneli kastediyoruz. Tabii insanların içerisinde özel hususi şahıslar vardır. Onları hapsetseniz, bağlasanız da eğitimden, öğretimden, okumaktan geri durmazlar, düşünmekten. O ayrı konu. Ama genelde insanlar zora gelmez. Çünkü tefekkür, tabi tefaul babından olması hasebiyle teallüm içerisinde bir sıkıntıyı da bir zorluğu da barındırır.
İnsanlar ancak düşünmeye zorlandıkları zaman öğrenirler. Düşünmeye zorlanmadan, hem bu kendi kendimize de bir zorlama olabilir, bir başkası tarafından, annemiz, öğretmenimiz, arkadaşımız tarafından da zorlanabiliriz, teşvik edilebiliriz. Ancak kişinin kendi kendini zorlaması en iyisidir, en makbulüdür. Çünkü o zaman otokontrol bizde olur ve kimseye de kalbimiz kırılmaz. İnsanlar ancak düşünmeye zorlandıkları zaman öğrenirler. Demek ki kendi kendine öğrenme istisnai bir durumdur. Medreseler, okullar, eğitim, öğretim, zorunlu eğitim bunun için var. Herkesi serbest bırakmış olsak insanlar ne kanun tanır, ne nizam tanır, ne devlet tanır. Ondan dolayı nizamın tanınması, kanuna saygının artması için, ilme, bilgiye değer verilmesi için mutlaka ve mutlaka eğitimin zorunlu olması gerekir ki zaten zorunlu eğitim bizde mevcuttur. Evet, Pascal'dan sonra <clears throat> Zümer suresinin 8. ayetiyle bugünkü buluşmamızı sonlandıralım kıymetli kitap ve dergi notları takipçileri. Cenab-ı Hak Zümer suresi 8. ayeti kerimede mealen şöyle buyuruyor. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu ya Muhammed? Bir sor onlara sen. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Cenab-ı Hak burada çok mühim bir suali, çok mühim bir soruyu bizlere tevcih ediyor. Hak katında da bilenle bilmeyen eşit değildir. İnsanlar nezdinde de bu böyledir. Çünkü bilgi başlı başına bir güçtür, bir kuvvettir. Bizi biz yapan en önemli hususiyettir. Bilgiye daima aç olmamız lazım. Devamlı öğrenci olmamız lazım, talebe olmamız lazım. Günlük hayatımızda da mutlaka yeni bir şeyler öğrenmemiz lazım. Öğrendiklerimizi de pratiğe dökmemiz lazım. Kuru bir bilgi olarak bizde kalması bir mana ifade etmez. Onu mutlaka yaşantımıza almamız lazım, içselleştirmemiz lazım. O bilginin bizim hayatımıza yeni bir renk katması, yeni bir şeyler katması, bizi ilerletmesi lazım gelir. Bilgiden beklenen budur, bizden beklenen budur. Evet kıymetli takipçilerimiz, dersimizin, sohbetimizin, <clears throat> buluşmamızın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kapatmadan evvel sizleri Yüce Allah'a emanet ederken videomuza henüz <clears throat> programımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmanızı ve dostlarınızla paylaşmanızı sizlerden istirham ederiz. Kalın sağlıcakla.